Merhaba, pratik dikiş dikmeyi öğrenmek isteyenler. Size lastikli pantolon kesimini anlatacağım. İki tarafı da dikişli olacak. Önce ölçülerimizi alıyoruz. Dörde bölüyoruz. Kumaşımızı da basende çıkan ölçüye altı santim A ekliyoruz. iki santim de dikiş payı toplamında katlıyoruz. Benim ölçüme göre toplam otuz beş oldu. Buradan otuz beşi ölçüyorum. Kumaşı katlıyoruz otuz beş santimden. Düz ipliğinin kaymaması ve dönmemesi için her tarafının otuz beş santim olması gerekiyor. Sizin ölçüleriniz kaçsa siz o kadar alacaksınız. Daha sonra A kısmını hesaplıyoruz. Kilolular için altı santim A için yeterlidir. Zayıfsanız da A kısmını beş santime ayarlayabilirsiniz. üç santim bıraktıktan sonra buraya otuz santim A için veriyoruz. Bunu şu şekilde bir dikdörtgen haline getirelim. Tam otuzdan. Ve, e, rigayla da ovalliğini yapıyoruz. Bunu isterseniz kendiniz şöyle elinizle de çevirebilirsiniz. Daha sonra A'dan otuz otuz beş santim aşağıya kadar da yine tabii o sizin boyunuza göre değişir. Boyunuza göre ölçerseniz daha iyi olur. Diz kapağı bölümü. O kısmın ne kadar genişlikte olacağını da karar verirseniz yirmi beş iyidir benim için. Burayı rigayla yine çiziyoruz. Tüm boyunu da yana gelecek şekilde mezromuz ölçüyoruz. Elinizle de çizebilirsiniz. Bu şekilde cetvelle de çizebilirsiniz. Bir, bir cetvel boyu da dikiş payı bırakıyorum.
Paçanızı kaç santim yapmak istiyorsanız, şimdi burada bir santim dikişimiz kaldıktan sonra şuraya paçayı yirmi beş santime ayarlayalım. Yine düz bir cetvelle burayı indiriyoruz. Belini de verdiğimiz bu üç santimin hizasından yan tarafını sıfırlayacak şekilde çiziyoruz. Şimdi kumaşımızı tekrar arka için katlıyoruz. Bunda da düz boyu için her tarafının kenarına göre ki uzunluğunu eşit tutun. Daha sonra da kestiğimiz ön parçasını onun üzerine koyun. Bu arka olduğu için önden üç santim yüksek olacak ve iki tarafında da ikişer santim pay olacak. Arka önden üç parmak daha yukarıda olmalı. Oturma payıyla birlikte. Onun için şöyle üç parmağımızı koyalım ya da beş santim, dört de olur. İşaretledikten sonra bir santim dikiş payı verelim. Riga ile de yan dikişine sıfırlayacak şekilde çizelim. Daha sonra buradan aşağıya doğru ağı aynı şekilde çizip iki santim dışarı çıkartalım. iki santimden çizerek tamamlayalım. Yanlarını da zaten iki santimden ayarlamıştık. Bunu da bu şekilde keselim. Kemerini de beş santim genişliğinde sevdiğim için ben beş santimi genişlik payı olarak veriyoruz. Tabii bir beş daha vermemiz gerekiyor. Arka tarafı olacak. iki santimde dikiş payı hem öne hem arkaya on iki santimden pantolonun beli kadar kesiyoruz. Kemerini kestikten sonra ikiye katlayıp ütüleyin. Dikerken kayma sıkıntısından kurtulmuş olursunuz. İster içine lastik koyup dikin, ister de daha sonra lastik deliği bırakarak oradan lastik takabilirsiniz. Lastiğinizi de bel ölçünüzün iki santim kısasından kesin. Sıfırdan birleştirdiğimiz yanlarına Belirli aralıklarda çıtlar atın. Ve çevirin. Aynı şekilde ağdan aşağı kadar olan kısma da çıtlar atın. Çıt dediğim makasla iz. Ve dikerken bu çıtların bu şekilde üst üste gelmesini sağlayın. Bunları üst üste getirirseniz kaymadan dikersiniz ve tek yanını diktiğiniz pantolonu ağından tutup bu şekilde terazilediğinizde de eğer altta potluk ve kırışıklık olmuyorsa pantolonunuz düzgün olmuş demektir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğenirseniz de mutlu edersiniz. Hepinize kolay gelsin.